Ya bu Island maçı da uzun sürdü ya. Island maçı iki iki üç maç oynanırdı orada. Bitmişti şimdiye ya.
Yani odun bitti map'te. Bir buçuk saatlik. Yani bu maç kaç dakika sürdü?
Yani.
on on beş dakika sürdü herhalde.
Ya şu Island'ı çıkarsınlar zaten. Ben hiç sevmiyorum Island'ı ya Hidden Cup'ta. Bu hibrit map'ler koysunlar Berat.
Hı?
Hem deniz olsun hem kara olsun. İkisini de izleyelim yani. Gemi, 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 gemi. Yani <clears throat> İ- çok saçma yani.
Bir saat elli dakika sürmüş mesela o maç.
Evet, baş. Evet.
Gerçekten şu an belki üç üç bile olabilirdi hani o sürede. İki maç oynanırdı.
Yani iki maçı daha izlerdik.
Kelt Japon. Japon Kelt'e karşı nasıl abi? Yine bu eşleşmede Japon kazanmıştı.
Dengeli. Japon daha çok kazanıyor sanki değil mi?
Hı, Japon kazanmıştı yani Knight'larla. Kelt'e karşı bence de Knight oynamak daha mı iyi acaba? Cross artı Knight. Japon'la.
Yani Japon'un o avantajını kullanmak önemli tabii. Ya Kelt ama raid yemeyi yani raid atamazsan Kelt'e bir şekilde Kelt kendini savunursa Kelt daha iyi ırk yani.
Hı, boomlayabilirse Imp'te.
Evet.
Bakalım bu map'te yine Dock atılacak mı? Dock'a gidecekler mi? John the Fearless'ın maçları, bunların maçlarını da daha bugün izledik. Ee, Dock'a gitmişti. Bakalım yine Dock atacak mı? Ya da koruyabilecek mi o Dock'u? Full kara oynadıklarını da görebiliriz.
Bu ama ben mesela ben Viper, Viper'ın koyun gezdirirken falan mesela e, shift kullanmadığını düşünüyorum. Yani pek bu kullanıyor bak şimdi ben mesela koyuna bakıyorum, koyuna bayrak yapmış, böyle bayraklar yapmış.
Hı-hı. Evet, tam koyunu seçince gözüküyor.
Evet, gözüküyor mesela. Aa, domuz çalıyor.
Lame.
Her, e, John the Fearless domuzu çalıyor Berat.
John the Fearless Lame.
Ama gördü.
Admiral de önüne geliyor.
Gördü.
Ama çok yakın bence, götürebilir.
Çok iyi.
Yani orada önünü bloklayamayacaktır. Admiral yanından geçti gitti.
Aa, yanlış yere gitti. Admiral yanlış yere gitti. Bir zaman kaybetti.
Ve neredeyse T C'ye geldi o domuz. Gerçekten çok yakın base'ler. Önünü bloklamaya çalışıyor. Bloklayacak. Blok, blokladı.
Blokladı. Blokladı.
John the Fearless hata yaptı bence. Çok uzaklaştı.
Çok çok açtı evet. Aradaki farkı çok açtı.
Scout'unun canı da azalmış olup bir kez daha mı gidecek acaba? Bir kez daha deneyecek. John the Fearless o domuzu götürmeye kafaya koymuş. Ama
Sanmıyorum deneyeceğini ya bir daha.
tam domuzun olduğu yere gidiyor ama şu an.
Aa, koyunu belki yakalar.
Koyunu aldı.
Yakaladı koyunu. Hiç yoktan iyidir Berat.
Hı hı. Bir koyun bir koyundur ama Scout'un canının azalması bence çok kıymetliydi.
A! Ortaya mil atıyor. Berat, dok değil. Japon'la mil atıyor ortaya.
İki balığın yanına zaten elli odun Japon'dan. Güzel bir e, strateji aslında. elli odun hemen toplayacak.
Evet.
Milişa ama canı az olan işçisini yollamış Loom'suz. on iki canı var o işçinin.
Onu görürse tabii affetmez.
Barracks da geliyor. Militia Rush.
Barracks da geliyor.
İki tane, daha doğrusu John The Fearless tamamladı Barracks'ı. Ee, Admiral yeni atıyor. O canı az işçi biraz canını sıkabilir Admiral'in.
Bakmadı Allah'tan, evet.
Hı. Milişalar çünkü Loom'da yok. on iki canı var. Şimdi Loom geliyor. Quick Wall attı oraya. Güzel kapatacak aslında. Çok ufak kapanabilir sular sayesinde. Milişalar geldi şimdi. Orada soldaki yapılmamış zaten.
Duvarı yıkar mı Berat? beş yapılmamış.
Solda şimdi milişalar basılıyor. Admiral'in girdi. Or- orada Loom'una güveniyor herhalde.
Girdi.
İki tane olduğu için milişadan.
Evet, bir de baraka orada ya Berat, hemen militaları da çıkabilir istediği zaman.
Scout'unun canı da az. John the Fearless'ın.
Scout'unun canı da tam. Acelesi yok, gelsin ben canını azaltayım kafasında. Çok iyi oyuncu ikisi de ya. Çok zeki oyuncular.
Hani orada milişalara birkaç vuruş bile önemli birazdan o milişa savaşlarında.
Aynen, aynen, aynen.
Mesela hiç panik yapmıyor orada, işçiler çalışmaya devam ediyor.
Hiç, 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 hiç.
Şimdi milişalar çıkınca kovalamaya başlamıştı ama geri döndü. Bu savaş Admiral'in isteyeceği bir savaş. Bütün her şeyin canı full. Diğer tarafta Scout'un canı yirmi eksik. Milişanın
Admiral'ın bir de a ekosu da çok daha iyi yani. Fiş topladığı için.
dördüncüyü bile basabilir aslında golda girse Man at Arms için. Bir milişa daha.
Şimdi geyik geyiklere de gidiyor. Bayağı iyi olacak ekosu.
Hani Admiral abi Liri demiştim ya, her maç G'ye gitmesi bana Liri'ymiş gibi geliyor. Hani başka çok yapan yok bunu. Hem G hem Mile girip hem o G'ye giden. Liri olabilir mi? Ne dersin? Oyun tarzı benziyor mu sence Admiral'in?
Ya, bilmiyorum, bilmiyorum.
Yoksa farklı bir oyuncu gibi mi?
Bence Liereyy Philip the Good'tu yani.
Hmm.
Liereyy de öyle bayrakla gezdirmiyor çok şeyleri. Koyunları falan.
John the Fearless Feudal'a tıklayacak. Admiral e, tıkladı bile.
Aynı anda, aynı anda neredeyse.
üç üç saniye fark var. Çok fark yok.
üç, evet.
Ama şu balık, eee, artı geyik, eee, çok değiştirir yani sanki.
Kapanmaya da başladı Admiral'in odunu çok iyi gelmiş.
Kapanmaya da başladı.
Odun kapalı gelmiş yani.
Odunu çok güzel gelmiş dediğin gibi Berat.
Yukarıya bir evle kapatabiliyor. Diğer odunu da neredeyse full kapalı. Tepeye bir wall yeterli olacak. Scout savaşı devam ediyor. Şimdi o üç saniye erken feudal olması bile hani bir scout vuruşu yaparsa öne geçirebilir.
Evet.
beşte geliyor.
Dördüncü militeyi de bastı ikisi de. İkisi de dört milita.
beşte geliyor. Admiral'den beş geliyor.
O!
John'dan e, Dok gelecek. Japon'un bir de hızlı vurduğu için full Man at Arms oynayabilir. Ya da yanına Skirm ekleyebilir. Man at Arms.
Diğer tarafa da mil atmış Be Berat, ben onu şimdi gördüm. İki tarafa da mil atmış. Mille topluyor balıkları.
Man at Arms upgrade'i de geliyor ama Kelt'i kovalaması pek mantıklı değil. Yetişemeyecek zaten. Base'i kapalı. O Man at Arms'larla o Dok atan köylü yakalandı.
O! Köylüyü yakaladı Berat. John the Fearless'ın yakalandı.
Quick Wall gelmedi.
Geçmiş olsun. Yaralı köylüyle mi gitmişti oraya? Ben onu kaçırdım. Çok çabuk öldü köylü çünkü.
Scout geç fark etti yukarıda Man at Arms'ı.
He, anladım.
Şimdi kovalamaya devam ediyor bir yandan. Bir yandan da Berry'e girdi. Berry'de canaz işçi var. O canaz işçiyi de alacak gibi. Canaz işçi şu an ee, alamadı.
Alamadı.
Scout'la geç vurdu orada biraz.
Ablacım kaç, ablacım kaç, kurtar kendini.
Yetişecek mi Man at Arms?
Hayır.
Yet yetiş.
<laughs>
Ha, bu gidip vursa vururdu biliyor musun? Ha, vursa.
A, gidip vursa alıyormuş. Ay, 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 ay.
Archer Range geliyor John the Fearless'tan. Archer'a döndüğünü görüyoruz.
Bu arada ikisi de aynı yere dok attılar Berat.
Yukarıya. Gold olan yere yani.
Ve biri gemi bastı, biri basmadı. John the Fearless.
Archer Range de geliyor John the Fearless'tan. Admiral'den daha yeni geliyor Archer Range.
Evet.
Fletching'i de alacak John the Fearless. Kapı.
Ya mavi daha iyi, şey Admiral bende mavi. Admiral daha iyi kapanıyor ama eee ünite yani askerde falan şey daha iyi.
Ben de öyle.
John the Fearless daha iyi durumda.
Fireship de bastı bir tane. Admiral e, Galley gidiyor. John the Fearless Fireship.
Evet, savaş başladı Man at Arms'lar arasında Berat.
Orada bir de Archer var ama Japon Man at Arms onlarda. Yine de Archer çok etkiledi o savaşı.
Evet, yine de Archer faktörü dediğin gibi.
Fireship orayı dağıtıyor Berat şu anda.
Hmm.
Oradaki balığı kesti.
Bütün Man at Arms'lar öldü Admiral'in. John the Fearless öne geçti şu an bence. Admiral Archer birikiyor ama biraz geç kaldı. Full kapalı. Ee, diğer taraftaki o iki canı az Man at Arms yine iş yaptığını görebiliriz duvarları açmak için.
Evet, şu anda çok çok güzel oynuyor ya John the Fearless. Bak şu anda kapanmaya başladı. Acele etmedi kapanma konusunda. Adamın ordusunun zaten yerini biliyor. Adamın ordusunu kovalıyor. Yani niye kapanayım ki dedi. Ee, çünkü erken kapanmak Eko'da geri kalmaya sebep oluyor.
Bu arada Admiral de Galley'ini silip yerine Fire Ship basmış o sürede John the Fearless ikinciyi getirince gölü yavaş yavaş kazanıyor. Wheelbarrow da geliyor John the Fearless'tan. O iki Man at Arms içeriye girmek için Archer'lara bir yol açıyor. üç Archer çıktı. Zırhını da alıyor. Mesela burada Admiral zırhı alıyor ekstra olarak. Archer savaşlarında. Önemli okçu zırhları. John the Fearless ama içeri girdi.
Girdi.
O bir Archer'ı da aldı. Şimdi diğerini de alıyor. İşçiler de kapatamadı.
Oo, çok iyi.
Bu trade John the Fearless'ın işine gelir.
Evet. G G gelebilir mi Berat?
Bir işçi gitti. Arkadan biraz daha Archer gelip eğer orada
O köylüyü de aldı.
orada bir işçi daha gidecek gibi.
Bir köylü daha alacak sanki.
Yok, o işçi kaçacak.
İşçiye konsantre olmadı Berat enteresan şekilde. Yani okçuya konsantre oldu.
Archer'lara vuruyor.
Yoksa o işçiyi de alırdı yani.
O Archer'ları temizlersem içeride zaten ben tamamen temizlerim burayı diyor.
Evet. Gibi.
Ama okçu zırhını da alıp Admiral e, okçu basmayı sürdürüyor. Skirm da be.
Ama yani şu anda Fearless'ın durumu çok iyi. John'un durumu. Denizi de aldı Berat.
Lotlar yani şu an e, Wheelbarrow'u da var ve Castle'a daha yakın. E, Admiral'e göre çok daha yakın Castle'a. John the Fearless.
İşçi sayısı nedir Berat?
otuz altıya otuz sekiz. Yani Admiral iki işçi önde ama Wheelbarrow'dan kaynaklı o da.
Admiral'ın T C şu anda idle zaten. Hiç basmıyor.
İkinci Archer Range geliyor Admiral'dan. John the Fearless da güzel kapanmış. Alt tarafı açık. İşçi şimdi orayı kapatmalı.
Bastı çağ John the Fearless.
Şu an Admiral'in hala vakti var. Erken Castle Knight döner mi Japon'a karşı diyeceğim ama ikinci Archer Range geliyor. Cat'le Archer'dan ısrar edecek.
Admiral'e M B L diyorlar abi. Ne dersin?
Yo yo, M B L eleneli çok oldu ya. M B L elendi yani. İlk turda elendi bence M B L. Çünkü M B L Rated'de oynatmaya falan da girdi. Hatta dün gece Yunus'la falan oynattılar. Ee, hiçbir oyuncu M B L'in yaptığını yapmıyor zaten. Hani oyun falan atmıyorlar. Elenseler de elenmeseler de. M B L biraz şey ya. Değişik. O yüzden M B L gitti yani. Çoktan gitti.
Bence de. İlk turda hatta gitti diye düşünüyorum ben.
Ben ya M B L Arabia'da iyi bir oyuncu zaten. Hani bu, bu tarz haritalarda falan ben M B L'in çok becerikli olduğunu düşünmüyorum.
Zaten turnuvalarda çok şey yapmıyor M B L'de, e, başarı.
Çalışmıyor çünkü. Çalışmıyor. Yani M B L çalışkan bir, e, birisi değil. Harita çalışayım işte şu. Mesela bu Red Bull turnuvasında bazı haritaları bilmiyordu M B L.
Hı hı. Bu arada abi, böldüm ama Valder'den yüz lira gelmiş, uyumak yok.
Ee, şeyde öğrendi yani.
Sabaha kadar Age of İngiltere'den selamlar diyor Valder. Aleykümselam. Çok teşekkürler donate'in için.
Pound ne kadar oldu acaba İngiltere'de? <laughs> Evet. Bundan sonra donate'leri de lütfen, e, yaşadığımız ülkenin para birimiyle atalım arkadaşlar. <laughs> Türk lirası sürekli değer kaybediyor çünkü.
on bir nokta dört olmuş.
on bir nokta dört mü? O ne ya? <laughs> Of of. Bence bilmiyorum. Sanki Knight oynasa daha iyiydi ya.
Bence de hani ben Knight döner diye düşünmüştüm Kelt'le.
Kelt, değil mi?
Ama o cross gitmeyi tercih etti. Dok atıyor bir tane de. O erken, e, castle hamlesini bence değerlendiremedi. Erken castle'ı.
O Doku da attırmıyor bu arada.
Archer'lar vuruyor ama gemi hasar yemiyor. altı P S armor var.
Yemiyor. altı Pierce Armor var. O büyük sıkıntı Berat.
Şu an John the Fearless öne geçmişti ama o cross hamlesi bence onu geri düşürdü şu an. Admiral'e karşı o T C atıyor. Biraz daha boomlayarak oynayacak herhalde.
Evet. Daha iyi de olur yani bence Kelt'le. Yap mantıklı. Japon da atıyor bu arada hemen. O da iki T C attı.
Hı hı. Yani yetişti şu an Admiral John the Fearless'a.
İşçi sayısı nedir? kırk dörde kırk üç.
İki, bir iş, yani bir işçi bir de Wilbero var ama aşırı fark eder mi bilmiyorum.
Evet, kafa kafaya gidiyor. Ama hem tarla upgrade'ini hem de Bowsow'u alıyor. Admiral.
Yani eko, eşit gibi ekolar, evet. Onda da gerçi odun upgrade'i varmış. Kelt kafa kafaya gibi sanki ama John The Fearless gene de bir tık üstün gibi şeyden dolayı.
Siege atıyor B S'de.
Kelt olmasından dolayı.
Hı.
Bir de Wheelbarrow'u da var.
Hem Wheelbarrow var. Odunu da hızlı topluyor. Eko olarak daha iyi bir ekosu olacak.
Evet.
Crosslar o T C'nin atıldığı yere geldi. Odunu darlamak için. T C şu an, e, atılamayabilir. T C seksende kaldı.
Oo, güzel, güzel.
Şimdi atmaya devam ediyor. Ama odunu toplatmayabilir aslında. T C altı, okçuların yedi menzili var.
Kesinlikle. Ama çok okçu geliyor oraya Berat. on bir tane ünite geliyor oraya doğru.
Hı.
O crossları temizleyecek Admiral büyük ihtimal.
İşçi farkı beşe çıktı bu arada. Sağdan da dört cross'a gidiyor.
Evet, Mang-, Mangonel, Mangonel geliyor denizdeki galleyleri almak için Berat.
Ama Gale'yi vurması zor Manganelli. War Galley upgrade'i de geliyor Admiral'den. Tam bir amiral gibi oynayacak.
Oo. Adam denizci.
Island'ı da kazanmıştı. İsminin hakkını veriyor.
<laughs>
Üniversite geliyor John the Fearless'tan. Manastır geldi. Ama ekosu daha sağlam şu an Cat'le.
John the Fearless daha sağlam eko yapıyor. Tam ben diyecektim, sen dedin.
Admiral ise biraz daha göle giriyor.
Üniversite Evet, üniversiteye atabilecek mi acaba? Köylü yakalandı bu arada. Dört tane cross gidiyordu ya sağdan.
Hı hı.
Köylüyü aldılar.
Orada tarlacı da alabilir bir tane. Stone'u, odunu darlayabilir o. Oradaki odunu toplatmayabilir şu an. Hani iki tane de yukarıdaki T S'ye yollasa odun ekonomisini durdurabilir Japon'un.
Ee, o evet. Bu arada Admiral da diğer taraftan sarkmış. on tane okçu ile Berat.
Yakınında Mangonel var ve T C var.
Bakalım.
Belki bir işçi alabilir fark edene kadar. Bir işçi gitti. Şimdi fark.
Çok hızlılar değil mi?
Hı hı.
Tepkiler çok hızlı yani.
İçeriği açıyor ama, e, Mangonel geldi. Yetişmeyecek. Crosslar
Oo.
vuramıyor ama şu an. En azından T C ile vurdu. Mangonel'den iyi sıyrılsa da Crosslar ve T C, e, işi bitirdi diyebiliriz orada. İşçi farkı, e, yedi sekize çıktı şu an için. Denizi gölü alan bir, e, admiral var. John the Fearless'ın ama Implik Eko geliyor. Sağlam bir tarla ekonomisi var.
Evet.
Ortaya da T C atıyor John the Fearless ama War Galley olan bir admiral var.
Dördüncü T C yapıyor.
Yani T C'nin menziline girmeden yıkabilir orayı. Dikkat etmesi lazım.
Altıncı sayısını biraz arttırması lazım. Ee, John the Fearless'ın.
Aynen. John the, o ortaya T C'ye gittiği için e, altına base'te çok girmedi herhalde.
Şu anda ortaya attı.
Base'te de giriyor. Tam sen dedin abi hızlandırsın diye.
Şimdi, e, kale, kalelik taşı da toplamaya çalışıyor. on altı işçiyle taş topluyor. Yani bir an önce kale atmak istiyor. Büyük ihtimalle de ortaya atmak isteyecektir.
Ortaya atması lazım. Hı-hı. İkinci altın upgrade'ini de alıyor mesela John the Fearless.
Ama Admiral mı geliyor? Admiral mı geliyor ortaya? Evet, Admiral geliyor kale atmaya Berat.
Hem de T C'yi kesecek şekilde atabilir.
Oo, çok sıkıntı. Çok sıkıntı.
Ve bayağı bir işçiyle geldi. Monk'la bir tane Fireship convertlemeye çalışıyor. Convertlemeyi hı hı, başardı.
Başardı.
Crosslar ve Mangoneller yukarıda savaşıyor. Mangonel'den bu sefer iyi bir atış geldi.
Oo.
Alttan da Crosslarla zorluyordu ama Scorpion Crosslar fark etmeyince hepsini temizleyecek. Kaleden sonra bir de T C gelecek herhalde. Bayağı bir işçi getirdi oraya. Mining Camp de atabilir. Bir kalede John the Fearless'tan arkaya doğru geliyor. Erken imp olursa John the Fearless trap avantajıyla bu e, Admiral'in yatırımını temizleyebilir. John the Fearless'ın imp ekosu geldi diyebiliriz abi herhalde.
Geldi.
Çok az kaldı.
Marketi olsaydı <chuckles> dediğim anda market atıyor şu anda. Marketi olsaydı basardı bile Berat aslında.
Hı.
Markette geç kaldı yani. Market atmakta.
Gold gelince elli gold. Şimdi on gold kaldı. Ve tıkladı.
Bastı.
Diyelim mi? Yok. Ha, şimdi tıkladı. Diğer tarafta handcart alınıyor. Yani o erken imp trap avantajı önemli olacak Kelt için.
İki kale atıyor aynı yere. Çok mantıklı. İki trap çıkacak. Yani şeyde trap konusunda üstün olmak istiyor. Oo.
Deny'lar mı oraya diye baktım ama Mangonel şu an gemileri darlıyor.
O da bir kale atıyor Berat. O da basmış çağa.
Scale Scale boarding geliyor bu arada John the Fearless'tan. Light Cav mi dönecek?
Evet.
Knight mı dönecek artık?
Light Cav, Light Cav diye düşünüyorum. İyi tarlası var çünkü. kırk beş tarlası var.
Bir kağıt birikti tekrar. Imp'lik Eco geldi bir kez daha.
Aynen, aynen. Çok güzel ekosu var.
Diğer tarafın da iyi ekosu Berat.
Hı hı. yüz ikiye yüz on üç. on işçi fark var John The Fearless adına ama bu saatten sonra on işçi aşırı bir şey ifade etmiyor.
Admiral'da yalnız şey var, handcart da var. Ve ikinci tarla da var.
Hı hı.
Denk diyebiliriz yani şu anda. Kafa kafaya diyebiliriz Berat.
Bence de ekolar aynı gibi ben e, vardı. Üçüncü kale geliyor ama John the Fearless'tan. O sağ
Şimdi John the Fearless odun ve altınını ayarlayacak. bir, iki, üç kaleden aynı anda tık üç trap basacak. Ya, ve hemen bu, o kaleyi indirmeye çalışacak ki bence başarır.
Hmm.
Bu da üstünlüğü ele almasını sağlar ortada.
Alt, altı yüz samuray geliyor. Admiral samuray basıyor. İki kaleden de. Samuray birikmeye başlamış. Kelteka.
Ama Samuray o üç kalenin altına giremez. Berat girerse, o yani trapleri almak için girerse çok büyük hata yapar.
Üç kaleden Wood Rider basabilir o da ama Samuray'a karşı.
Yok, Woad Raider'ı da bırak. Balistik var ve şey var. Menzil var yani kaleler yeter yani samurayları öldürmeye.
Imp oldu. Üçünden de birer tane trap açacak. altı yüz gold, altı yüz odun birikmişti zaten.
bir, iki, üç kaleden de trap görüyorsun Berat şu anda bak.
Admiral de üçüncü kaleye atıyor ama.
Aynı anda.
O imp, e, olana kadar trap açılacak bile John the Fearless'tan. Stable'lar geliyor. Light Cav'ler ama kale dibine girip snipe'layabilir trap'i. Samuray'ın yapamadığını yapabilir.
Snipe'layabilir. Tabii.
Samuraylar sağdan içeriye gidiyor. Hiçbir upgrade yok diyebiliriz. İki zırhı var sadece. Elit değil, atakları yok. Admiral de imp oldu ama üç
O sağa da bir kale atması lazım. Bir kalelik taşı geldi Fearless'ın.
Gold'un olduğu yere Gold'un olduğu yere atmalı. Samuraylar raid'e gelecek. üç trap bir anda açıldı ama bütün işçiler tamir ediyor şu an orayı. Kavalye. Frank burada e, Kelt'ten Paladin görür müyüz abi? Son zırhı yok.
Oo, iddialı.
Son zırhı yok ama Bloodlines'te son zırhı yok. Belki oyunun en kötü paladinlerinden ama Paladin sonuçta. Ve Japon'a karşı o samuraylar Palisade Wall'u zaten direkt yıkacaktır.
Samuraylar girdi oradan.
Gerek bile kalmadı. Yukarısı açık. Tarla ekonomisinin çoğu orada. Orayı vermemesi lazım.
Cross'ları aşağıya çekiyor Berat samuraylar için.
Hı hı. T C'lerin altına da çekti biraz daha. Supply supplier geliyor.
Evet, bir kale gitti.
Diğeri de gidecek gibi duruyor.
Diğer kale de anında gider diye düşünüyorum ben.
altı trap abi. altı trap'e tamir etmesi de çok zor. Knight'lar da kavalye olmayı bekliyor. Artı iki gelecek. O kale de gitti.
Aynen.
John the Fearless da kaybediyor kalelerini. Ama Samuray gitmek isteyen Admiral'e karşı daha avantajlı. Stable atıyor.
<clears throat> Şu anda yalnız yani o trapleri koruyan hiçbir şey yok.
Kavalyeden devam.
üç tane trap'i var Japon'un.
Ama o trapleri bir şey korumuyor.
O kale de düşecek. Şimdi Kelt'in e, Kavalye döndüğünü görmedi. Hani bir anda harp dönebilir normalde Japon'a karşı. Kelt'le e, gitmek çok zor. Paladin. John the Fearless'tan Paladin geliyor. Kelt Paladin'i. Japon'a karşı e, Kelt'le Paladin basacak.
Evet.
Yani cüretkar bir yaklaşım belki hani Japon'a karşı ama beklenmedik olduğu için e, hem Samuray'a hem de e, şampiyona karşı iyi bir tercih. Hala göstermedi o kavalyeleri. İşçi sayıları eşit, yüz otuz üçe yüz otuz üç handkartlar var.
O şampiyon geliyor dediğin gibi Berat.
Hı hı.
<clears throat> Japon'dan da şampiyon.
Hazırlıksız yakalanacak bence o paladinlere.
Evet. Ama baraka sayısı çok ya. Hemen Pikeman'e dönmesi kolay olacaktır.
Hı hı. Kale de atıyor barakların dibine. Hani bir anda paladinler gelip barakları da yıkamaz.
Evet.
Ama iyi bir darbe verebilir hani Eko'ya girerse. E, Melis Samuray e, sayısı eşit olursa zorlar belki Kelt Palas'ını ama e, şu an kalesi bir tane var. Samuray bıraktı, full şampiyona döndü. Soldan tirebiliyor Admiral. Şimdi sağ tarafta içeriye de ortaya doğru bir kale atıyordu ama yakalandı.
O trapleri çok geç kaldı geri çekmekte ya. Yani ya da Paladinleri öne atmakta çok geç kaldı.
Paladinler biraz o paladin olayım diye bekledi ama on beş saniye kala
Bekledi ama yani kaleyi verdi boşu boşuna.
trebleri e, verebilir. Öndeki kaleye atarken zorlanıyor. E, Paladin upgrade'i geldi. Şimdi son atak upgrade'ini de alıyor. İkinci zırh ve Bloodlines eksik ama yine de Paladin Paladin'dir bence abi, ne dersin?
Yani. Bence de.
Orada kaleye atacak. John the Fearless Pikeman'e dönüyor ama sırada e, şampiyonlar olduğu için henüz daha hiç Pikeman çıkmadı. O sürede bu Paladinlerin Eko'yu bozması lazım. Eko'yu raidlerse G G gelebilir. Trebler de geliyor. Şampiyonlara karşı iyi bir tercih. Eko'ya da girdi abi dediğim gibi. Admiral Eko Paladinlerle raidleniyor. Sağ taraftan da raidleyecek. Trebler açılmaya gidiyor. Pike'lar sırada mesela bu hataya düşmemesi lazımdı Admiral'in. Hani şampiyon basılıydı ya abi full. Onları silip basmasıydı.
Evet.
Pike'lar sırada olduğu için daha yeni Pikeman upgrade alınıyor. Geç kaldı yani.
Aynen.
Manuk Prime'la abone olmuş. Manuk Prime aboneliğin için teşekkürler. Sağ olasın desteğin için. Hoş geldin.
Evet, G G her an gelebilir Berat.
Hı hı.
Bütün ekoyu bozdu Paladinler. Hani Halberd upgrade'i geliyor ama kalesini de kaybetti. Orada Barakslar da düşecek. Ee, Kel Hı.
Aşağıdan da geliyor Paladinler. Sağ taraftaki altına da geliyorlar.
Orayı da yakalamış. Şimdi A- G G geldi John The Fearless. üç bire getiriyor skoru. Admiral'e karşı.
Evet. Island maçını da ya bak Berat, ben ne demiştim? Yani final maçını dedim çok rahat kazanabilir. Hani bu zamana kadar çok zor geldi ama hani dört bir, üç sıfır gibi bir skor görebiliriz demiştim. Island maçında Vietnam değil de Viking almış olsaydı şu anda dört sıfır bitmişti oyun yani.
Hı hı. Biz de uyumuş olurduk belki.
Biz de uyumuş olurduk. İnşallah Admiral kazanmaz bu son oyunu yani. Hem tahminimiz de tutmuş olur.
Hı hı.
Havamız olur biraz Berat.
Aynen abi, tahminler bir sonraki turnuvalar için.
<chuckles>
üç bir oldu skor.